Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Ama neden birlikteyiz? Şu an oyun oynamak için değil. Yeni Discord sunucumuzu açtık. Katılmanızı istiyoruz. Katılım gösterin. İlk katılanlara özel VIP'lik vereceğiz sunucumuzda. Discord sunucumuzda. Linki aşağı bırakacağım ben. Kendiniz oradan gidip kayıt olup bizim sunucumuza girebilirsiniz. Her şey detaylıca düzeltilecek. Sadece sorun bildirin. Sorunlar neymiş, sıkıntılar neymiş. Şu aralar yeni açtığımız için ve fazla ilgilenmediğimiz için derslere çalıştığımızdan dolayı giremiyoruz. Fazla düzeltme yapamıyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda düzeltmeleri halledeceğiz. Sunucu bir tane abone sunucusu. Öyle abone sunucusu olmasıyla birlikte özel seviyeler var. Eğer hem kanalı katılıp artı bir de Discord'dan SVIP alırsanız Plus Plus High VIP alıyorsunuz Discord sunucumuzda. Tabi yeni yeni kuruluyoruz. Bizim YouTube'da yeni yeni oluşuyoruz. Fazla ilerleme kat etmedik. Fazla abonemiz de yok. İlerleyen zamanlarda büyük ihtimalle abone sayımız artacak. Abonelerimiz arttıkça video izlenmesi artacak. Video izlenmesi arttıkça bizim Discord gibi yerlere fazla yüklenmemiz gerekecek. Bundan dolayı zorunluluk o hale gelecek video çekmek. Video çekmediğimiz anda bütün değerimizi kaybettiririz insanların gözünde. Bu nedenle sunucuyu açtık. Eğer bir sıkıntı çıkarsa diye oradan bakarsınız neden videolar gelmiyor. Ha bir de özel sohbet edersiniz. Belki çekiliş yaparız. High VIP ya da başka sunuculardaki özel anahtar kutuları için çekiliş yeri açtık. Yeni hazırlıyoruz. Bu yüzden herkese özel oda yok. VIP'lere toplam bir oda ayarladık. Orası VIP olan herkese özel. Sonradan SVIP, High VIP gibi yerler ekleyeceğiz. Bir de yeni üye olduğunuzda size karşınıza bir yer gelecek.
Oradan sohbette olacaksınız büyük ihtimalle. Müzik olayını yapamıyorsunuz siz. Eğer High VIP'yi alırsanız müzik alabiliyorsunuz. Müziği kullanabiliyorsunuz ama şu anlık kullanmanıza izin vermiyoruz. Yani ilerleyen zamanlarda bu hataları düzeltirsek müzik botunu da siz de kullanabilirsiniz. O zaman detayları verdim. Discord sunucumuzda aşağıda linkte. Katılın. Yani katılırsanız seviniriz. Bunu birlikte kurduk. Biraz uğraştırdı. Arkadaşlarım da yardım etti. Az sonra çıkacak kanallara da abone olursanız videonun sonunda çıkacak kanallarda linki açıklamaya da bırakırım linkleri. Onlara da abone olursanız sevinirim. İzleyin siz o zaman, arkaya rahatlatıcı müzik gelecek az sonra. İzlemeye devam edin siz bunları. Hadi ben çıktım.